Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis kanalına hoş geldiniz. Yine bir günlük coin analizi ile karşınızdayız. Hemen vakit kaybetmeden analizimize istiyorsanız başlayalım. İlk önce Bitcoin ne yapıyor, ne gidiyor ona bakmak lazım. Bugün biliyorsunuz Bitcoin haftalık kapanış yapacak. Gece 3'teki kapanış bizim için önemli. Şu an düşen bir trend çizgisi izliyor Bitcoin. Şu trend çizgisini ortalama olarak 50 bin dolar, 51 bin dolar seviyesini kırıp şuradaki 51 bin dolar seviyesini kırıp üstüne çıkması lazım. Burada 3 tane yeşil mum kapatması lazım. Gece 3'teki kapanış durumuna göre Bitcoin'in önümüzdeki hafta 3 aşağı 5 yukarı neler yapacağı ile ilgili yorumlar yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda Bollinger Bandlarında ufak bir daralma mevcut. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Hemen neye bakalım? Buradan MACD indikatörüne bakalım. Şöyle açalım. MACD indikatöründe alttaki turuncu ile üstteki mavi biraz yaklaşmış. Bunun aslında yaklaşması çok iyi değil. Haftalığa bir bakalım. Haftalıkta ne bir durum var? Nereye gitti MACD indikatörü? Şöyle bakalım. Burada mavi kırmızıyı kesmek üzere haftalık kapanışta. Hatta kesmiş bile gözüküyor. Bakın şurada kesmiş bile gözüküyor. Bu aslında çok iyi bir durum değil. MACD indikatöründe burada mavinin kırmızıyı kesmesi çok iyi bir durum değil arkadaşlar. Yine buradan takip etmeye devam edeceğiz. Gün içinde takibimiz devam edecek. Gece 3'teki reaksiyonuna göre ne yapacak ona bakacağız. Burada dediğim gibi mavinin kırmızıyı bu şekilde kesmesi çok sıkıntılı bir durum. Zaten şurada görüyorsunuz sonucu haftalıkta kırmızı yakmış. Şu an günlük ve haftalıkta sıkıntı var. Şeye bakalım. Şimdi RSI'da 60 civarlarında 60 civarlarında kafayı aşağı doğru bükmüş. Burada da tekrar bunun biraz böyle kafayı yukarı doğru kaldırıp yükselmesi gerekiyor RSI'ında. RSI eğer aşağı doğru düşüşe devam eder, 50'nin altına inerse de 55'in altına inerse de burada sıkıntıların başlayacağı ile ilgili bir grafik var.
Yani bugün gece saat 3'te ters köşe de bize yapabilir. Yani her şey kötü gösterildiği halde bir yükselişe de girebilir. Burada takibi kesmemek lazım. Önemli olan şuradaki düşen trendi kırması lazım. Şurada ikili dibi defalarca denemiş. Şurada ikili dip yapmaya denemiş, yapamamış. O yüzden takipte fayda var diye söylemek istiyorum Bitcoin'i. HOT'a bakalım. Hotçular. HOT düşen trendi kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunların hepsi <laughs> bugün gece 3'teki haftalık kapanışı bekliyor. Şuradaki trendi kırarsa artık hedefi 0.16 sent civarlarında olması gerekiyor. Bunu dün gece canlı yayın videoda detaylı anlatmıştık. Her gece canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Oradan da inceleyebilirsiniz. BTT'nin düzeltmesi devam ediyor. Daha şu trend ulaşmasına biraz daha var. Burada biraz daha düzeltme yaptıktan sonra şu düşen trend çizgisini kırmayı deneyecektir BTT. Umarım gece saat 3'teki kapanış, Bitcoin'in kapanışı iyi olursa önümüzdeki haftalarda da BTT'de bir hareketlik görebiliriz diye düşünüyorum. CZ'ye bakalım. Evet. CZ üstten gelen trend çizgisini kırmış şu an. Riskli bölgeden uzaklaşmış gözüküyor. Buradan tekrar kırabileceği alan 0.43 sent seviyeleri. Bu 43 sent seviyelerin üzerine kırmayı başarırsa da eğer Bitcoin'de herhangi bir dansözlük hareketi olmazsa CZ'nin de geleceği iyi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu gece 3'teki kapanış önemli. Bir haftadan beri tüm canlı yayınlarda veya videolarda bahsettiğim olay, pazar ve pazartesiyi bekleyin arkadaşlar. Pazar gece haftalık kapanışı bekleyin. Pazartesi günü Amerikan piyasaları nasıl açıldığını bekleyin. Ona göre alım veya ona göre alım yapacaksanız ona göre değerlendirin demiştim. Şu an çok alçak dipten toplayalım mı diye sorduklarında. O yüzden burada takip edilmesi gereken alanlar önemli. Ama CZ şu an kırmış gözüküyor. Bu kırılımın devamı gelirse hedefin önce 43 sonra da 56 olduğu gözüküyor. Win'e bakalım. Win normalde şurada üçgeni kırmıştı. Lakin düşen trend çizgisini kırmıştı. Lakin tekrar bak kırar kırmaz. Bak çizmişiz abi, kırmış. Kırar kırmaz da tepki satışı yemiş buradan. Tepki satışı yemiş. Daha sonra bir düzeltmeye girmiş. Burada şu an 0.011 sent seviyeleri güzel bir destek seviyesi. Burada Win'i takip etmekte fayda var. Win için ne demiştik?
Win tamamen düzeltmesini tamamladı. Lakin piyasadaki kötü olaylardan dolayı beklemede, yani Bitcoin kendini düzeltir düzeltmez şurada çizdiğimiz hedef ve destek seviyelerine ulaşması mümkün diye gözüküyor burada. Başka neye bakalım? Başka ne istemişler? Ontoloji istemişler. Ontoloji düzeltmesine devam ediyor. Şuradaki hedef olan şuraya ortalama 2 gün sonra yarın işte pazartesiden sonra ontoloji de burada Bitcoin ile ilgili haberi bekliyor diye söyleyebilirim. Şu yukarıdan gelen bir kırmızı trend çizgisi var. Hatta şurada satışın konduğu noktayı da alırsak, şöyle yaparsak, gördünüz mü? Buradan ontolojinin nereye gideceği ile ilgili şuradaki yine üçgen trend, kırılan trend çizgisini beklemekte fayda var diye düşünüyorum. DOT'a bakalım. Evet, DOT düzeltmesini devam ediyor. 28 dolar ve 32 dolar arası destek ve direnç seviyeleri güzel çalışıyor. DOT piyasaya oranla şu an güzel bir alım seviyesi veriliyor gözüküyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte DOT'u bu alanlardan takip edip DOT her zaman ucuzdur mantığıyla ben gidiyorum. Siz kendi kararınızı kendiniz vermenizde fayda var diye düşünüyorum. XRP'ye bakalım. Evet. XRP çizmiş olduğumuz alttan gelen trend çizgisinin üzerine oturmuş ve buradan tepki almış bakın. Buradan tepki almış. Bunun üzerinden gitmeye devam ediyor XRP. XRP buradaki trend çizgisinin üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Hedefinin 1.14, 1.30 ve 1.48 olduğu ile ilgili grafiksel bir analiz mevcut burada. Ama Bitcoin'den akşamüstü gelecek herhangi bir kötü haberde de bu trendin altına kırıp yine 1.030 desteğine tutunmaya çalışabilir. Burası 1.030 desteği XRP için önemli bir destek. Tutunabilmesi için önemli bir destek. Burası güçlü bir destek. Buranın altına kırılmamasını umuyorum. Kırılırsa XRP ile ilgili ciddi sıkıntılar başlar. Ethereum daha önce çizdiğimiz şuradaki ikili dip formasyonunu uygulamış ve yükselişe geçmişti. Ama lakin burada yine Biden'ın konuşmasından dolayı aşağı çakılan bir trendi mevcut. Şimdi buradan Ethereum ne yapar diye bakarsak Ethereum şu an aslında çok kötü gözükmüyor yani. Henüz yani şu ilk tavan yaptı, 2068 desteği güzel çalışıyor burada. 2068 desteğine dokunmadığı sürece, yani bunun üzerine 2 saat kırmızı mum kapatmadığı sürece Ethereum şu an güç topluyor gibi gözüküyor. O güç topladıktan sonra Bitcoin ile ilgili de herhangi bir sıkıntı yaşanmazsa eğer burada XRP'nin hala ve XRP diyorum, Ethereum'un düzeltmesi devam eder. Daha sonra Bitcoin kendine gelir gelmez de yükselişin olacağıyla ilgili bir sıkıntı yani yükseliş olur diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Şurada hacim işine baktığımızda hacimleri yarı yarıya inmiş gözüküyor Ethereum'un. Burada hacim düşük. Lakin şuradaki yükseliş yaptığı veya düşüş yaptığı hacimin yarısı kadar hacimim var. Burada şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Ethereum biraz düzeltmeye girmiş. Öyle bir sonuç çıkartabiliriz. Burada dediğim gibi gece 3'teki Bitcoin'in kapanışı bizim için önemli. Ethereum'un Haziran ayına kadar Haziran ayındaki toplantıda gaz ücretlerinin düşürülmesiyle ilgili toplantıya kadar böyle stabil düzeltme, şu kadar bir yükseliş, şuradaki gibi, burada ne kadarlık bir yükseliş var? %24'lük, %25'lik bir yükseliş yapıp aşağı düşüp tekrar yükseliş yapıp tekrar aşağı düşmesiyle ilgili grafik bunu söylüyor aslında. Ama tabii Bitcoin'de ve diğer altcoin'lerde bir pump hareketi başlarsa Ethereum bunu kırar. Yani bir düşüş, bir düşüş, bir yükseliş grafiğini kırar. Burada takip edilmesi gereken Ethereum'da 2060 seviyesi güzel bir destek. Yani buradaki destek can destek. O yüzden bu 2068'i takip etmeniz önemli Ethereum yatırımcıları için. Doge'ye bakalım. Doge'de biz dün canlı yayında ve önceki gün videolarda bahsetmiştik zaten. Şu an aslında Doge düşüşte de gözükse, düşen bir Doge gözükse de Doge aslında şu an yükselişte. Yani şurada yapmaya çalıştığı bir çanak formasyonu var. Şurada yapmaya çalıştı, bunu beceremedi. İkinci çanak formasyonuyla birlikte yükselen trend çizgisine oturmuş Doge. Doge buradan emin adımlarla şu an yükselişte. Şu sarı trend çizgisinin altında iki tane kırmızı mum kapatıp şu şekilde çakılmadıktan sonra bir sıkıntı yok. Aslında burada iki tane kırmızı mum kapatıp üçüncüye tepki almış. Üç tane kırmızı mum desek daha doğru olur. Yani üç tane kırmızı mum alıp tepki almadıktan sonra burada herhangi Doge ile ilgili herhangi bir sıkıntı olması ile ilgili bir sonuç gözükmüyor. Yani şu an Doge'nin trendi iyi. Tabi gece 3'te Bitcoin kendini tokat yemezse Doge'ye de bir şey olmaz diye düşünüyorum.
TFUEL daha önce çizdiğimiz trend çizgisinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bakın tam bu trend çizgisinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer yine söylediğim gibi gece 3'te Bitcoin'de büyük bir tokat yemezse TFUEL bu çizgide devam etmeye, yoluna devam etmeye sürdürür. Burada ilk ulaşacağı hedef 0.9 ve 0.31. 0.9 ve 0.31 hedefleri TFUEL için ciddi bir duraklama noktası. Yani bu 0.29 ve 0.31 arasında belli bir zaman düzeltme yapabilir veya 0.31'e kırar kırmaz da direkt hedefi 0.33 ve eski ATH olan 0.44'e yolu açık. Burada önemli olan 0.29 ve 0.31 arasında tutunması, 0.29'un altına asla kırılmaması. İlk başta bir şu sarı trend çizgisinin içinde de dışarı çıkmaması lazım. O yüzden TFUEL'ci arkadaşlar, evet uzun vade biraz sizi yıprattı ama TFUEL inşallah piyasalar kötü olmazsa eski seviyelerine gelir diye düşünüyorum. Bakın şöyle yaptığınızda bakın şurada bir trend çizgisi var. Buradaki trend çizgisi oluşmuş. Buradaki trend çizgisi oluşmuş. En kötü ihtimal şuradaki trend çizgisine geri gelmesi lazım. Grafiksel olarak yani şurası dersek 0.38 seviyesi. Hatta buraya da işaretleyelim. Burada ikiz bir trend çizgisi oluşturmuş. İkiz trend çizgileri mutlaka grafiksel olarak konuşuyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Başladığı yere geri gelir. Bunu tekrarlaması lazım grafiksel olarak. Ama gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi ona bakacağız. En son Tron'a bakalım. Tron üstten gelen trend çizgisine tutunmaya çalışıyor. Burada tutunamamış şurada. Burada tekrar yukarı çıkmış. Tepki almış o destek çizgisinden tekrar yukarıda. Yani Tron'da büyük ihtimal yarın öğleden sonra yarın işte Amerikan piyasalarının açılmasıyla birlikte buradaki tepkiyi alacak şekilde gözüküyor. Bugünlük coin analizimiz bu kadar arkadaşlar. YouTube'da videoların altına yorumlatmak istediğiniz coinleri yazabilirsiniz. Twitter adresimize yazabilirsiniz. Telegram grubumuza yazabilirsiniz. Bunları sizin için yorumluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.